Bugün Krallık Craft'ı yeni bir bölümüyle karşınızdayım canlar. Peki bugün ne yapıyoruz? Canlar bugün Yusuf Emir'e gene amele işleri vereceğiz. Biz de o sırada canlar şöyle bir şey yapacağız. Canlar bize önce bir koloni kurmamız lazım. Ve biz karada yaşayacak bir koloni kuracağız. Ama ondan önce benim odun toplamam. <laughs> Amele işini Yusuf Emir'e verecektik ama ben gittim ormana, amele işini ben yapıyorum ya.
Amelisin çünkü.
Ağlama işine bak. Ormanda ayı buldum zannettim yani, çok korktum. Şurada hipograf var. Aslında bir şey değil mi? Şu hipografa falan binebilsek o kadar güzel olur ki. Bu ne lan? Mantar mı bu? Aa bunları toplarım canlar. Aa bu ne? Burada bayağı kurt yaşıyor. Neden? Allah Allah. Şunları da toplayayım. Oduna ihtiyacımız var canlar. Çünkü yeni bir alan açacağız. Hemen şuradaki odunlarımızı toplayalım. Şimdi hemen şöyle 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 şunu da toplayalım. Ben hemen Yusuf Emre evdesindir herhalde diye düşünüyorum. Teşekkür ederim. Evet evdesin.
Ne bileyim burası neresi?
Evimiz nere lan?
Evimiz yukarı. Oğlum nerede? Ben nerede doğdum onu bile bilmiyorum ki.
Ha şurada şurada. Tamam ev burada tamam. <laughs> Ev burada. Şimdi canlar bize gerekenler öncelikle biraz sandık. Tabi böyle yapılmıyor bunlar. Şöyle sandıklarımızı yapalım. Canlar bu Supply Camp bizim krallığa ilk adımımızı atıyoruz. Ama önce uyuyalım. Evet. Krallığa ilk adımımızı atıyoruz canlar. Bu ilk adım da şu. Tamam git sen uyu. Şimdi Yusuf Emre sandıkları taşıyabilir misin benim ev bizim oraya?
Hayır.
Taşırsın. Hadi kolay gelsin. Buraya taşırsın. Şimdi canlar bakın bu arazi önce bir düzleştirmemiz lazım. Şuraları böyle bir kırmaya başlayalım. Otlarını biçeceğim. Direkt saplı camp'i buraya kurabiliriz aslında.
Oraya sandık koydun mu?
Sandık falan hiçbir şey yok burada.
Ya koy o zaman oğlum. Ben nasıl sandık yapacağım daha? Allah Allah.
Tamam sandık yaparım buraya gel.
Yap.
Şuraya yapalım ya canlar. Şurada dursun sandıklar.
Yap geleyim.
Yaptım. Şimdi canlar bakın. Oha. Patlıcan düştü lan. Bunu beklemiyordum. Domates düştü. Şimdi lan saplı camp'i önce stil seçelim. Ne seçelim? Orta çağ var mı? Var. Orta çağ spruce var ama. Bir şey diyeyim mi? Spruce iyi. Bunun canı ağacın toplaması da kolay olur bunun. Spruce seçelim. Tamam. Seçmedim mi? Dur bir daha seçeyim. Medieval Spruce. Place Supply Camp. Heh. Canlar şimdi bakın buradan yerini ayarlamaya çalışıyorum. Ve sonra tike basıyorum. Evet. İlk kampımız kuruldu. Canlar burada oluşturacağımız şehir merkezi için gerekli bloklarımız da var. Güzel. Bunda bir şey var mı? Bu boş, tamam. Bunda bir şey var mı? Taş aletler var. Hüseyin Emir, kampımızı yaptım.
Heh. Güzel.
İlk kampımız bu. Hüseyin senden bir şey istiyorum.
Ha daha bu görevi yapmadım. Adam yine bir şey kilitliyor bana ya.
Tamam onu yaptıktan sonra.
Söyle.
Haritanın doğusunda spruce ağaçları var bak. Taiga biyomu.
Tamam.
Oradan bana en az 20 tane falan sapling getir. İşim bitince. Şimdi canlar hemen şöyle
O zaman sen de bana demir balta yap oradan.
sapling getireceksin, odun getirmeyeceksin.
Sapling'i nasıl gider? Ama sen yine balta yap bana.
Tamam ben yaparım şimdi. Canlar şehir merkezini şu gördüğünüz 4 tane chunk var ya, bunun arasına koymamız gerekiyor. Bunun için build tool'u seçtik. Bakın canım buradan bir şey seçeceğiz. Hemen tıklıyoruz tıklıyoruz tıklıyoruz. Bakalım şehir merkezi. Hemen şöyle bir geri alalım. Town Hall. Şimdi canlar dur bakalım. Şöyle bir F5'e basalım. Town Hall'u seçtik. 2 level, 3 level, 4 level, Ve 5 level Town Hall'umuz var. Şehir merkezini kaç level? Görüyor musun sen bu arada Hüseyin Town Hall'un şeyini?
Hayır.
Aa, hayaletini görmüyor musun onun? He, o zaman canlar bu arada şunu şöyle çevirelim.
Hı hı.
Şöyle bir dakika bakayım. Heh, canlar. Şehir merkezimiz bu şekilde olacak. Üzerindeki blokları görüyorsunuz. Ama bence ya şehir merkezini direkt 5 level yapalım mı Yusuf Emir?
Yap.
Yani bu arada 5 level için ne gerekiyor? Bayağı bir taş ısıtmamız lazım. Tuğla toplamamız lazım. Ki
Tayga nerede kalıyor? Şurada, tamam.
canlar bence direkt 5 seviye bir belediye binası buraya dikelim. Hop canlar oluşturdum. Şimdi canlar bakın. Bunu oluşturdum ama.
Sen spruce istiyorsun değil mi?
Evet. Buraya canlar Yunus LP Krallığı diyor. Okudum, onayladım. Şimdi canlar bakın. Burada bir alan belirlendi. Bunu sakın kırmayın. Benim yaptığım gibi kırmayın. Şimdi canlar bakın. Buradan şehir haritasını seçiyorsunuz. Bu şehir haritasında ne kadar söyleyeyim size canlar. Buraya 4 chunk.
Ah.
Bakın şöyle. Aha. Evet, ilk çalışanımız geldi. Macy Coville. Oradaki merhaba işte
Ben sana verdim bu arada 30 tane.
tamamdır. Yes please. Let me get. Tamam. Şimdi canlar bakın bunun gücü nasılmış? Atletikliği yüksek, bilgisi yüksek. Bunu bizim buranın alimi yapabiliriz. Köy korunmuyor. Sosyal faktör yok. Ev desen yok. Onlar olacak zamanla, acelesi yoktur. <laughs> Onlar zamanla olacak. Koloni stilini seçtin mi? Hemen seçelim canlar koloni stilini. Buradan seçemiyor muyum? Ha. Koloni color white, koloni pack medieval, orta çağ ve bayrak dizayn edebiliyoruz. Tamam. Hemen şuradan bayrağımızı aslan tabii ki. Burası beyaz, aslan bu. Bir de ejderha mı seçsek? Ejderha güzelmiş ha. Aa, Patreon özel, tamam. Şunun canlar çerçevesini yapalım. İnce bir çerçeve. Şöyle siyah olsun çerçevesi, aynen. Ve en üstte de bir nokta şöyle diş koyalım. Aynen canlar. Şu an kolonimizin bayrağı hazır ve yeni bir vatandaşımız geldi. Abel. Canlar bu arada Maisie bizim rehberimiz. Maisie buradan tıkladığımız zaman hani koloniyi seçtin mi? Yes, evet. Sıradaki aşama ne? Diyor ki build tool'u kullanman lazım. Builders Hut yapacağız canlar. Şimdi Hüseyin gel ben de sana bu arada mantığını anlatayım bir yandan buranın. İşim bittikten sonra.
Tamam.
Bak Yusuf Emir. Kasabayı oluşturmak için evet Yusuf Emir koloniye girdi. Uyarı.
Girdim.
Seni ben vatandaşla alabiliyor muyum ya? Dur bakayım. Komutlarda yazıyordur canlar. My colonies. Bakayım burada şey var mı? Takım. Koloni backup. Koloni. Hemen şuradan. Citizens. Ha, listeleme, reload falan. Tamam, seni ben buraya ekleyeceğim bu arada. Şu an ekleyemiyorum da. Hüseyin bunları kırma bu arada. Bunları kırınca yapmak zorundayız. İşte bu bizim şehir merkezimiz Yusuf Emir. Hani şehir merkezini bu arada neden yaptık? Cana şehir merkezi köylerin ilk noktası olacak. Ama şöyle bir sıkıntı var. Şu an bizim işçimiz yok. İşçiyi de canlar buradan şununla yapacağız. Nerede o? Builders Hut. Bunun için Spruce, Hüseyin Spruce getirmiş. Hüseyin gel bak şöyle bir şey yapalım seninle.
Tamam.
Ben şimdi buraya yapacağım. Çok da kasabaya yakın olmasın. Elmas balta yapsana kendine.
Normal var, yeter.
Yetmez. Sen dediğimi yap, yetmez o.
Tamam yeter.
Tamam. Kemik tozuyla bunları büyütelim.
Yok ki kemik tozu.
Kemik hiç mi toplamadık oğlum? O kadar madene durduk la.
Bakayım.
1, 2, 3. 1, 2, 3.
3 evet. 1 2 3. Bu kadar madende durduk bence. Toplamışızdır ya 3-5 bir şey. Yoksa yapacak bir şey yok Hüseyin.
Bunu açamıyorum. Benim kolonim değilmiş.
He, direkt sandığı koloni sahibi saydı beni. O zaman seni şöyle yapmamız lazım canlar. Slash party olmuyor. My colonies. Koloni. Ha, add officer 20 LP. Aa, ekleyemiyorum seni. Seni nasıl ekleyebilirim? Tüh. Seni eklemeyi öğrenemedim daha. Öğrenirim bir dakika. <laughs> Şimdi canlar, şu komutu yazmanız lazım. Arkadaşlarınızla oynayacaksanız. Listele diyorsunuz. Bakın ID'si 1 benim şeyimin, krallığımın. Sonra add officer 1, yani krallığımın ID'si ve Yusuf Emin adını yazdım. Artık sandıkları açabiliyor. O sorunu da çözdük. Ben onu hiç düşünmemiştim. Aa, bu da 47 kemik var lan. Aha, büyümüş oğlum odun bir şimdiden.
Çok iyi. Burada kemikleri aldın mı?
Aldım aldım. Yusuf işte bunları kıracaksın.
Ya elmas şey yapayım.
Şimdi Cana, Yusuf Emre onları kırarken ben de işçilerimizin çalışması için bir alan yapacağım. Şu an bunları kullanamıyorum. Ha bu arada canlar bakın. Nasıl kapatacağım ya? Heh, tamam. Canlar şu gördüğünüz alan var ya şu an beyaz benim elimde. Burası bizim kral... Lan yatakları getirmedim mi?
Sandıkta onlar.
Ha bir tane var tamam. Canlar şu gördüğünüz beyaz çerçeve bizim krallığımızın sınırları. O yüzden burayı çok güzel korumamız lazım. Şimdi canlar yapacağımız işlemlere devam edelim. Bu arada uyuyacağım zaman uyuyacağım.
Oğlum kemikleri sen vermedin ki bana.
Ha doğru. O tepede odun kalmış ha.
Al eyvah.
Onları da kıracağım. Hemen uyuyalım, bir sabah olsun. Şu an krallığımızın ilk aşamalarını attık. Bunlar şu an çalışmıyor canlar çünkü bakın inşaatçımız yok. Ben şimdi inşaatçı çağıracağım. İnşaatçı için bize gereken bayağı bir odun, hemen bir kapı, builder satımızı yaptık. Şimdi canlar bunu peki nereye koyacağım? Şimdi bakın şöyle sağ tıkladım. Ha dur burayı yapmayayım. İnşaatçıyı nereye yapsam? İnşaatçıyı biraz kumlu arazilere yapsam iyi olur bence ya. Sahile yapalım inşaatçıyı aynen. Takılsın. Şimdi canlar buradan şunu seçtik. Builder dedim. Lan nereye koydum builder? Oraya değil oğlum. Buraya. Götür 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 götür. Sen nereye gittin öyle ya? Gel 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 gel. Tamam. Bunu bir döndürelim. Biraz daha kuzeye gitsin. Şöyle bir artı. Biraz daha git. Çok gitti. Şöyle yapalım. Ha, şurayı bir düzleştirmem lazım. Canlar direkt sahile yapalım. Aynen direkt sahile yapalım. Bana doğru gel, bana doğru gel, bana doğru gel. 2 gel, 1 in. Tamam. Canlar inşaatçı kulübemize bakalım şöyle. İçinde kum. Aa, buralar kumlu oluyor ya. O zaman şu tarafa doğru ayarlayacağız. Şöyle.
Sana ne odun lazım?
Vallahi Hüseyin şu an bilmiyorum. Onu işte inşaatçı kulübesi yaptıktan sonra öğreneceğim. Tamam. Canlar ben bunu onayladım. Şimdi canlar bakın. Heh. Burayı yaptık. Şimdi burada bize diyor ki burası eğitim kısmı. Ama bunu geçiyorum ben. Biliyorum ben bu modu. Şimdi canlar bakın. Buradan Build Options diyoruz. Hüseyin sana gerekli malzemeleri tek tek sayayım mı?
Saycan da aklımda kalmayacak %90, söyleyeyim onu şimdiden.
Yok kalmayacak da bilgin olsun. Spruce log, spruce merdiven, toprak, çalışma masası, kapı, taş basamak, taş merdiven, Spruce Chit, Framed Spruce Plank, Cobblestone Torch gibi şeyler. Canlar, buradan Request Pick Up Now diyorsunuz. Şimdi buraya yakında bir tane çalışan gelecek. Buranın inventory'ni açarsak eşyaları buraya koyabiliriz. Build options dedikten sonra bundan sonra pick up dediğim zaman gerizekalı gibi elime aldım. Hay ben kafamı. Onu elime almamam lazım. Ufak tefek böyle hatalarımız olabiliyor. Ona yapacak bir şey yok. Şimdi bir dakika, bu ne bu? Bu builder. 2 level, 3 level, 4 level, 5 level. Oo, bir dakika. 5 level çok iyiymiş de bunu şimdi yapamayız canlar. Şimdilik bir level inşa edelim. Tamam, bunu gene koydum. Hemen buraya bir işçi çağırım. Recall worker. Heh, tamam. Buranın çalışanı bu. Canlar. Şimdi building statistics, gerekli kaynaklar, crafting recipe'ler, tamam. Manage workers, işçileri buradan görebiliyoruz. Build options, aynen. Canlar bunları build building. Şu an canlar çalışma emrini verdim. Şu an artık bu diyor ki ben çalışacağım. Ama diyor ki bana da tabii kaynak lazım. Bu kaynakla da şimdi canlar. Buradan nereden görüyorduk? Heh, buradan. Görüyor musunuz canlar? Bunları şimdi tek tek vereceğiz. Hüseyin gel yanıma, sana göstereyim.
Geldim.
O kadar odun yeter bu arada. Sen bence bir 4 stack falan topladın oradan yalnız.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 buçuk. 11 buçuk.
Hüseyin şimdi bak sana anlatacağım. Yanlış bir şeye tıklama. Ortadakine tıkla. Solda sandık fotoğrafı var. Gördün mü en solda?
Tamam.
Bak orada gerekli kaynakları görüyor musun? Tek tek. Gördün mü?
Bir saniye. Sandık fotoğrafına mı tıklayacağım?
Evet. Soldaki sandığı ama. Required resource yazıyor.
Tamam, gözüküyor.
Heh, orada gördün değil mi? Coarse dirt, cobblestone falan.
Evet.
Bunları getirmeye başlayacağız.
Ya ha tamam, hepsini bana kilitledin. Tam sövecektim.
Yok yok yok. Bunları aklımızda tutmak için doğru hatırlıyorsam canlar bizim şöyle bir şeye ihtiyacımız var. Clipboard'a. Bunu da bir alayım. Bunun kullanımını bilmiyorum. İşe yarıyor mu işe yaramıyor mu bilmiyorum. Ama denemeden de bilemeyiz. Derimiz var. Hemen şöyle çubuklarla üretimimize başlayalım. Şöyleydi. Tamam. Şimdi koloni seçilmedi. Şehir merkezine sağ tıkla dedi şöyle. Nothing requires on clipboard. Heh, tamam. Canlar bakın burada isteklerimizi görüyorsunuz. Ne gerekiyormuş? Builders Hut'taki Maisie'ye sandık gerekiyormuş. Kürek gerekiyormuş. Hemen küreğimizi verelim. Maisie bizden kürek istedi. Sağ tıkladım. Hemen hemen çalışıyorum. Sıradakine zaten tamamladım. Hemen şuna canlar küreğini verelim. Inventory al bakayım. Bu kürek senin. Sen bunu istiyordun benden. Wood or gold to maximal level stone. Tamam. Tam ayarladım ben. Heh, aynen. Şu an canlar bize görev kitabı verildi bir de. Şimdi bir de görevlerimiz var artık. Şu an görevimiz yokmuş. Güzel.
Bu kim la? Adeline Ray Gisborne.
Onlar işte bizim köylerimiz.
İlginç. Bak takılıyor burada.
Takılsın takılsın. Hüseyin biz şu an bu Maisie'ye acilen malzeme getirmemiz lazım. Aa, ama evet yani ne istiyorsa onu getirmemiz lazım.
Acil.
Sen bana Hüseyin oradan say, ben hemen onları toplayayım getireyim.
Sen ne dedin anlamadım, o gitti.
Şu şeye git. Şu an çalışıyor ya Maisie, bak gördün mü? Oradaki ortaya tıkla. Ortadaki şeye. Builders hata. Oradan sandık fotoğrafına bas. Orada bana gerekenleri saymaya başla. Ben de hemen biriktireyim onları şimdi. Yavaş yavaş say ama. Öyle bir anda sayma çünkü toplayacağım şimdi onları. Sen bana söyleyeceksin.
Cobblestone istiyor 35 tane.
Tamam hemen cobblestone'larımızı ayarlayalım. Cobblestone'umuz yokmuş. Ben bir kazmaya gideyim hemen bir anda.
Tamam.
Cobblestone nasıl yok oğlum bizde ya? Ya şu her seride bir cobblestone kıtlığı çekiyoruz bu arada gereksiz bir sebepten. Anlamadım. Oyunda en çok bulunan şey de cobblestone. O da ayrı bir komik ama. Dur buradan gitmeyeceğim canlar. Heh, buradan toplasam daha mantıklı. Aa burada maden. Oo bu madenleri buldum sonunda. Ver. Canlar birkaç tek cobblestone toplayayım ben en iyisi. Bir daha uğraşmayalım ya. Aynen.
Bu kumları kırmaya başlamış. Altın mı altın mı kırıyor ya?
O işte burayı şu an yapmaya çalışıyor. Şimdi hemen şuradan. O şunlara gerekecek, tamam. Şunları atalım. Bunlar maden çünkü. Heh, söyle bakalım tekrar.
35 cobblestone.
Tamam.
2 tane cobblestone slab.
Tamam.
6 tane cobblestone stairs.
Hemen. Tamam.
Bir tane crafting table.
O da tamam.
11 tane 4.
11 tane 4. 11 tane 5 versem.
Komik.
<laughs> Dur lan dur, kazmadım.
Framed
Kazmadım dur. Toprakları kazacağım şimdi. Evde altın kürek varmış, onu harcıyorum şu an.
Harca.
Neden altın küreğimiz var sorgulamıyorum ama.
Şeyden çıkmıştır. Neydi onun adı?
Terk edilmiş portaldan ya da şeyden.
Anladım.
Batıktan. Tamam.
Terk edilmiş portaldandır.
Tamam. Toprağımız hazır.
Framed Spruce. Oğlum ne kadar güzel söyledim ha.
Framed Spruce. Framed Spruce'un... Bu ne lan? Oo bir dakika, bunun yapımı yok ki. Dark Oak, Dark Oak, Dark Oak. Nasıl yapılıyor? Architect Cutter lazım. Dur onu yapayım ben hemen. Sana biraz taş ısıtmamız lazım. Şu an şu köylünün üstünde ünlem var. Ne istiyor acaba? Builder Hut yerleştirildiğini gördüm. Bir sonraki aşama için hazır mısın? Evet hazırım. Right click the Builder Hut. Yani Builder tamam. Tamam bunu yaptım zaten. Already done bu. Tamam. Niye soru işareti var bunda? Builder request yaptım mı? Evet. Required resource tamam. Tamam anladım. Şu an canlar evi de işaretlendi. Şimdi şunları alalım. Şöyle. Bundan architect şu. Bir tane demir lazım. Hop. Architect cutter. Tamam. İşte spruce demiştik değil mi? Yusuf Emir.
Framed Spruce aynen.
Framed Dark Oak var. Center Material Oak Planks. Dur bakayım. Şu an biraz zorlanıyorum açıkçası. Ha, Framed Spruce değil mi? Başka herhangi bir şey yok.
Bayağı Framed Spruce yazıyor.
Tamam, kaç tane?
10, 11.
Tamam, 32 tane yaptım, garanti olsun. Bu arada bir sabah olsun.
Tamam. Uyuyacaksın mı?
Uyudum uyudum ben. Başka ne lazım? Say bakalım.
Spruce door.
Spruce door.
Evet.
Hemen kapılarımızı yapalım. Tamam.
Spruce fence.
Minecraft fence'i değil mi?
Evet.
Tamam. 18 tane yaptım.
Spruce log 50 tane.
Tamam.
24 tane plank.
Spruce plank. Tamam.
Spruce slab.
Tamam.
Spruce slab dedim değil mi?
Evet.
8 tane o.
Hı hı.
Spruce stairs 79 tane.
Oha. Dur. <laughs> Bir stek odun gitti az önce. Oğlum. Fazla yapıyorum bu arada ben. Sonra eksik olmasın da. Tamam.
Bir tane torch.
Bir tane torch'da koskoca çalışma kulübesi nasıl aydınlatacak bu?
Bilmiyorum. Bir de 3 tane quartz 4 lazım.
He tamam, onu biliyorum canlar. Çakılla birleştirilen şey o. Hop.
Hemen. Kaç tane dedin Course 4?
3 tane.
Tamam. Bırakabilirsin. Canlar gördüğünüz gibi şu an zaten bizim karakter durdu. Bu arada bunların zemininde bu mu kırdı acaba? Neyse. Şimdi canlar sandığa...
Bunu kırdı derken kendisi kırdı o şeyi hepsini.
Ha. Framed Spruce'u kabul etmedi. Eksi 11 diyor. Framed Spruce Plank. Tamam. Bir daha deneyelim. Bir daha deneyelim. Öğrenmeye çalışıyorum şu an o Framed Spruce Plank mevzusu. Kabul etmedi bu arada bunu. Ha, böyle mi istiyorsun? Yusuf type ne yazıyor üstünde? Okusana Framed Spruce Plank'in.
Bakayım. Oraya geri dönüyorum.
Tamam. Bu güzelmiş yana bu arada, bunları yapalım. Bunlar güzelmiş bayağı. Type olarak ne yazıyor mesela? Framing type plane.
Framed Spruce Planks yazıyor.
Tamam, altında şey yazmıyor mu? Type'ı mype'ı.
Type Framed.
Heh, onu soruyorum işte. Tamam. O detayı istiyormuş. Hemen gidelim ve son malzememizi de verelim. Tak. Şu an canlar hepsi yapıldı. Manage workers. Ha, şimdi bir de sana taş kazma lazım. Şu taş kazmayı verelim.
Sandıkta vardı. Aynen.
Aynen, onu vereceğim şimdi. Tamam, çalışıyorum üstünde, envanterinde. Hüseyin, buna bir şey değil mi? Deli gibi kürek mürek vermemiz lazım. Bunun küreği kırılmış.
Ver elmas kürek ona.
Yok, kabul etmiyor. Şeyi kabul ediyor en fazla. Taş.
İşte benim eşeklik seviyesi. Taş kazmayı verdi sen. Küreği verdin mi şeydekine?
Şu an gidiyorum veriyorum. İki tane daha vereceğim. Ekstra vereceğim eline.
Tamam.
Al bakalım. Bunlar sende bulunsun.
Oğlum bir işe yarayın lan.
Tamam, çalışabilirsiniz hanımefendi. Kolay gelsin.
Bir işe yarayın lan.
Şu an Maisie Yusuf Emir.
Bunlar ne işe yarıyor arkadaki güçlü? Bu hanımefendi mi oğlum? Bu erkek değil mi la?
Kadın.
Eyvah eyvah.
Bu arada işleri hızlandırmak için bundan sonra bir Builders Hut daha inşa edeceğim.
Oh, buradaki su var ya direkt deniz içilir bu. Buz gibi ya.
Oğlum şimdi bu havada harbiden onca kafanı daldıracaksın ya.
Ne içilir bu oğlum var ya. Tuzlu da değildir bu. Demir var ama bu nasıl tuz değil? Burada kum var. Burada tuz var.
<laughs> Şu an Maisie her şeyini aldın mı yavrum sen? Bakalım. Senin her şeyin eksiksiz değil mi? Şu an envantere malzemelerini almaya çalışıyor tek tek. Eksik malzemesi de yok. Ve şu an başlıyorum. Başladı. Aha Hüseyin bak. Gel gel. Bak şu an bak koymaya başladı, görüyor musun? Güzel. Güzel. Bundan sonra bu arada ben
Çalış köle çalış çalış. Biz bunu ne kadar maaş veriyoruz?
yemek veriyoruz sadece.
<laughs>
İlk 3 yıl maaşı vermeyeceğiz. Sadece yemek anlaştık.
Aynen öyle. Deneyimsiz abi. 3 yıl ben maaş vermem bu adama.
<laughs> İlk 3 yıl sadece yemek anlaştık. Şimdi canlar.
3 yıl sadece yemek. Sonra 100 lira.
Bu arada bir Builders hatta yapabilirim bence ya. Çünkü bunlar bizim inşaatçılar ya Yusuf Emir. Biraz bunlar hızlı olması gerekiyor bence. Böyle biraz yavaş kalırlar gibi geliyor bana. Düşünsene bir tane böyle işçi var, devasa bir kule yapacak. Yapamaz yani.
Evet, birden fazla olursa iyi olur evet.
Evet, böyle cana birden fazla olması lazım. O yüzden biraz daha hemen. Zaten yaptığım malzemelerin biliyorsunuz yarısını fazladan ürettim ben. Hani o yüzden çok bir problem olmaz. Şuradaki çimenleri kıralım. Buraya yapacağım onu da. Gene. Hüseyin bir şey üretsene sen. Builders Hut.
Al soğan.
Eyvallah. Builder yazınca çıkar zaten.
Builder assist ne? Builder's hut.
Ha? Builder yazınca çıkar.
Cherry plank, Door ve build tool. Build tool'da cobblestone, deep slate de cobblestone yapılıyormuş.
Al şunu al, şunu şunu al. Al. Ama geri getir bana o asayı.
Oğlum nasıl getireyim onu tam olarak?
O tek kullanımlık değil, o sonsuza kadar kullanılıyor.
Koyacağım ya. Crafting table'da kullanacağım ama.
Tekrar kullanılıyor. Canlar bu arada bayağı da güzel yapıyor ha.
İlginç.
Hızlı yapıyor yani. İyi, bunu yapalım, hemen yanına bir işçi daha koyalım.
Gitti oğlum.
İmkanı yok lan, sabahtan beri onda craft yapıyorum ben. Ver. Beni mi koparıyorsun anlamadım.
Seni koparıyorum, anlamadım ki.
Şimdi canlar yine bu arada buraya bir level builder sat yapacağım. Yani onu da söyleyeyim. Şimdi bakayım. Dur, bunlar canlar çit mesafesi ya. Bir blok daha geri. Tamam. Ama burayı biraz düzleştirmem lazım canlar şimdi. Burayı biraz düzleştirelim. İyi yaptım ya, o kadar zor olmadı. İnşallah denizden menizden birileri saldırmaz buraya ya. Bir dakika, bir sıkıntı var. Burasıyla burası aynı mesafe olmuyor. Ha dur. Şunun aynı hizaya getireceğim canlar. Şurada olmasını sağlamam lazım. O zaman bir blok daha kuzeye. Aynen tamam. Şu an... Oha, ne ara bitirdin? Ha bitirmemiş, tamam pardon.
Nasıl bitirsin, bir sakin ol.
Hop tamam. Bu da canlar bizim diğer şeyimiz. Ama bir şey değil mi? Maze gene buraya da çalışıyor olabilir. Recall Worker. Bakalım bunun işçi gelecek mi? Manage Worker. Unemployed. Aha geldi. Kim geldi çalışan olarak buraya? Birisi az önce buraya atandı. Kim atandı buraya? Able He Jane buraya atandı canlar. Able yavrum. Neyse malzemeleri verin. Recall Worker dedim. Tamam. Sen korsansın. Hüseyin iki taş kazma, iki taş kürek getirir misin?
Tamam.
Canlar building dedim. Gene şu an buna. Tamam, şu an build request verdim. Birazdan gerekli malzemeler ister. Aynen tamam, yapmaya başladı.
Cobblestone'um yok benim. Yok mu senin cobblestone'un?
Yokmuş. Ben yaparım. Hüseyin sen gerekli malzemeleri saysana. Yeni yaptım bak solda. Onda birkaç malzeme eksik kaldı.
Tamam.
Onların malzemesi söyle bakayım bana. Merdiven gerekiyor. Merdiveni söylemeye gerek yok. Onu craft ettim. Tamam.
Cobblestone stairs mı?
Yok, taş yapmıştım. Tamam. Cobblestone stairs yaptım.
6 tane.
Tamam.
Crafting table.
Tamam.
Bir tane kapı.
Tamam.
10 tane ben 14 tane fence spruce.
Spruce fence hemen yapalım. 18 tane yapalım. Tamam.
50 tane spruce log.
Hemen şu sandıkta var. Tamam.
79 tane stairs.
Tamam.
Bir tane torch.
Tamam.
3 tane coarse dirt. Ama bunlar oldu mu? Bunlar verdi mi? Çünkü burada tamamlanmış gözüküyor.
Ha yok, ben sarıları istiyordum senden.
Kırmızıları mı?
Sarılı, kırmızı veya sarı. Dur bakayım.
Kırmızı yani, sarı değil.
Dur bakayım. Evet. Hallettim. Tamam. Buna Hüseyin mi? Ha, taş kürek yok demiş değil mi sende?
Bu yapmış oldum bayağı.
Bir şey değil mi? Bence beklediğimden hızlı yaptı. Ben yalan yok daha bekleriz diye düşünüyordum onu yaparken.
Dokunmayayım da şimdi bozulmasın, yapsın.
Hop. Neyi yapıyor ki? Bitmedi mi onun işi?
Ya bilmiyorum da dokunmayayım şimdi. Kendi kendine çıkar zaten oradan.
Hop. Ha içinden. Tamam. Bu şu an bitmiş ha. Aa. Bu bir blok aşağı yapmış bunu.
Olsun.
İşte uyusana bu arada. Büyük ihtimal eve gidiyor. Uyumaya gidiyor. Evet canlar.
Builders Hut'ımızı yaptık. Burası bizim ilk inşaatçı kulübemiz. Buradan inşaatçılarımız gelecek. İnşaatlar çalışacaklar. Krallığımızın ilk aşamalarını kurmaya başladık bu arada. Yani bence şu an idare eder. Hatta şöyle bir şey bile yapabilirim. Hatta canlar içimden de geldi, yapacağım. Bunu iptal ediyorum. Bunu direkt iptal ediyorum. Niye iptal ediyorum onu da canlar söyleyeyim. Ben bunları ileride seviye atlatacağım ya. Hani şey yapacağım. İkinci kademe, Builders Hut, üçüncü kademe. Canlar bunlar çok sıkışır burada. Bunu bir dahaki bölüm başka bir yere yapalım. Bu bölüm burada duralım. Canlar biz bu bölümü burada bitirelim. Bir dahaki görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Bak gene vuruyor bir video bitirmeden ya.
Gel buraya.
Hayır.